Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet, şu yanımdaki Mortis olan Umut'un ikinci hesabı olan, bilgisayarda oynadığı olan hesaptı. Şu an az önce bir kutu açtık ve Mortis çıktı mega kutudan. Biraz oynadık. 4 rütbe falan yaptık da biraz şey oldu.
Ya yazdığım şeye bir bak.
Evet yani şu evet dedi Umut, ben şu an kulaklık takıyorum. Umut takmıyor bilgisayarda oynadığı için. Şimdi videomuza başlayalım.
Şimdi bir el ben burada oynayacağım. Sen burada oynayacaksın. Bak. Evet, ben üç olacak sen bak. İyi.
Evet arkadaşlar, Mortis'i biz aldığımızda Mortis çıktığında şeyle birlikte vermişti.
Abi herkes öyle diyor.
Biraz oyunun sesini kısabilirim. Kesersin onu, kesersin.
Ya ben öyle odaklandım ki hem karakter hareket etmiyor. Hay. Abi.
Neyse gene iyi.
Yalnız Nani'nin kapıyı Şimdi sen buradasın abi, sen burada.
Mortis'le oynayalım. Oyunun sesi falan fazla geliyor.
He?
Yok. Oyunun sesi fazla. Oyunun müziğini kıssana.
İstiyorum.
Ayarlara gel oradan.
Evet arkadaşlar, şimdi ben tabletten oynayacağım. Abim bilgisayardan oynayacak. Yeni abim Mortis'le oynayacak. Şu an ben Nani ile oynayacağım.
Altı.
Abi bence biz de karakter çıkaran manyak çocuklar olmuşuzdur. Ne diyorsun? Karakter çıkarınca deliren çocukların arasına girmişizdir. Ne diyorsun? <laughs> Bence de. Hayvan gibi girdik.
Yok ben kestim.
Ha. Ben koltuğu kestim abi, rahat ol. Ya ne ara ya?
Ne lan?
Daha alan küçülmeye yeni başladı.
Alışmadım daha.
Ben de. Daha 4 tane kutumuz var.
4 kutuyla bunların yine altı, onu sen alırsın. Kar var içeride falan.
Biliyorum, alırım.
Karı ben alırım.
Karla sen al. Öldüm. 9 milyon.
Bırakalım.
6000 canın var, alırsın. Hadi be.
Lan hadi be. Çok az.
Boş ver abi, ikinci olduk. Ne olacak? Abi büyük kutu açmama son 8. Üçüncü alışım. Ben bir şey mi yazdım? Hayır. Evet. <laughs> Dedim ben. Sen gidince ben gene Mortis'le oynayabileceğim için abi. Şu an Mortis'te sen oyna istiyorum. Sen de karakter çıkartınca bir ben oynayalım.
Lan bu ne oğlum, onların yanına gitme, içinden geçti. <laughs> Lan
Benim de içimden geçtiler. <laughs> Sen hiç bakan yetmedin lan.
bal puan.
Ben -5 yedim mübarek. He? Bakalım.
Ha.
Ya Mortis ne emojisi bırak. Abi bence tamam. Şimdi şapkasız aldı arkadaşlar. Bir de Mortis'i şapkasız deneyecek. Şapkasız Mortis.
Bak var.
Abi bence bugün biz biraz daha karakter çıkartırız. Ne diyorsun?
Yok.
<laughs> Onun da videosunu çekeriz, bir şey olmaz.
Yok lan şimdi
Spike.
Sakin ol.
Abi düşünsene bugün destansıları tamamlıyormuşuz.
Evet. Arkadaşlar bak daha Barley çıkmadı, Mortis.
Arkadaşlar bu arada da şunun onun dedikleri şu. Daha Barley çıkmadı, Mortis çıktı. Ama haklı yani.
Uy 17.
Bir şey olmaz, kaçarım ben. Vazgeçtim, kaçamam. Ana sen de öldün. Yalnız abi alamayacağız, öl öl. Abi alamayacağız, öl. Zaman kaybetmeyek.
Kaç maç kaldı?
Az kaldı.
Kaldı mı?
4 maç kaldı. Bir dakika görevlere bakalım. Bak az kaldı. Ana benim iyileşme görevim de varmış.
Çok oynadı.
Hayır. Çift yapacağım.
Yapalım. Arkadaşlar yalnız biz bayağı şanslıyız. Evimizi bulup kutuları bize açtırabilirsiniz. <laughs>
Hayır.
Karaçay Mahallesi boşluk. Güneysu İlkokulu'nun arkalarında. Yani arkalarında demeyeyim de.
Kış. Kolet alan kaçamadım. Kolet alan kaç.
Kolet mi? Allahu Ekber, ne ara kolet çıkardı?
Kolet'i alabilirim.
Bence de Brawl Pass'tan almışlar. Hı. Brawl Pass'tan olduğu belli.
Oğlum babanın yer
<laughs> Ölü babanıza yer açın.
Evet, 30 saniye kalacak biliyor musun?
Var da kaçtım ki.
Şeyini kullan.
Ultiyi mi? <laughs> 3'ü oha 3300 vurdum. Ben 3060 3360 vurdum. Neredeyse 3400.
Kaç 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 kaç.
Öldü.
Oğlum bana şey yap.
13'lüyüm. Abi bu arada ben bunları tek atabilirim bu bullara, biliyorsun değil mi? 13'lünün hani boru değil şimdi. 7000 vururum ben bunlara en az. Kaç? Bir tanesi değil. Oha 5000 vuruyorum. Abi 5000 vuruyorum.
Onları yükleri de al, o yükleri de al hadi.
Öldüm. İkinci olduk abi, gene iyi.
Yapalım. What? In my room.
<laughs> Evet. Abi ben kaç kupa aldığıma kaç eksi yediğime bile bakmıyorum ki. <laughs> Ben aldım. Ben koydum. İkimiz de aldık.
Oğlum ortada olmadan arkaya doğru.
Bu arada oyunun içine efsaneviler ve kromatikler de dahil olmaya başladı.
Var.
Allah'tan bir Mortis.
Ay ay ay. Kollet gitti onu.
Bu arada burada bir efsanevi var.
Kollet çok.
Evet Crow. Nereden biliyorsun?
Ve yanında şöyle.
Surge'ü kestiler. Var o birazdan. He.
Kim var? Abim var.
Surge'ün takım arkadaşı kim biliyor musun? Oo, bu nasıl bir iş kardeş ya?
Oraya şey yaptı. Tamam gelsin tek atacağım.
Kaç yükü var?
Hayır, tuvalet tuvalet tuvalet.
Biri daha öldü. Colette mi? Allah, Colette var. Küçük yok.
Bakayım. O yok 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 yok.
Aman
Kim kullanıyor?
Boş ver, sana önemli. Seni bekliyorum abi, beni koru diye.
Oğlum ben Mortis, sen nasıl koyayım? Ben ikide bir gelmişim. Adam Leon bir de yılan koymuşum.
Yılan Leon mu?
Lan sen başıma ne alaka?
Bilmiyorum.
Orayı niye lan sen Leon gibi.
Oha, 10 kilometre öteye uçtum. Abi bir vurdu kendimi 10 kilometre ötede vurdum. <laughs> Abi kutu açıyorum.
Hadi hadi.
Savaş kutusu. Abi sence bir şey... Aa, land yazalım tekrar.
Arkadaşlar şu selamcıya koymuşlar ya.
Arkadaşlar land yazarsanız kromatik çıkar belki.
Diğer olan.
Abi ama çıkabilir. İhtimal var.
Sana belki bunu bir oynuyor mesela karakter.
En kötü aksesuar ver. Ya da yıldız gücü.
Ben biliyorum arkadaşlar. Altın karakter çıkaracağım.
Ne için?
49 dedim karakter ya lan.
Ne?
49 ya lan karakter ya.
Neyse arkadaşlar.
500 yapman görevi.
He?
Aynen görevi yok mu 500? Tam iki maç kalmış, tamam hadi.
Var. Maç kaldı. Seni bilgisayar maçına alalım abi.
Ama sen aç. Ben aç.
Abi yalnız o kutu değil, taş. 10 taş verecek. <laughs> Ender'i alırız en azından.
Arkadaşlar daha bu hesapta var ya.
Arkadaşlar daha 2000 kupayız ama 16 karakterimiz, Mortis'imiz, Bea'miz ve Nani'miz var. Ve Carl'ımız var. <laughs> O nasıl oluyor?
Ama bari yok.
<laughs> Barley yok ki bizde. Abi Barley çıkmasın ama bütün savaşçılar çıksın ya. Olur. Daha Barley çıkarmadan gizemli çıkardık. Arkadaşlar bu arada daha Darley'imiz bile yok. Daha Darley'imiz bile yok. Abi ne düşünüyorsun? Daha Darley'imiz bile yok.
Oradan kaç, oradan kaç. Hızlı hızlı oynayalım.
<laughs> Abi ne düşünüyorsun? Daha Darley'imiz ve Barley'imiz bile yok ama Nani'miz, Bea'miz ve Mortis'imiz var. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Yüzde. Direkten kaç oğlum, o benim arkadaşım değil.
Kestim.
Kaçıyor.
Ne oldu?
<laughs> 102 canı kaldı.
Bak lan.
<laughs> Hey. Oha lan 7 yüküm var. Abi yalnız ben bunlara tek atarım ki 7 yükle.
Bu da bana tek atacak. Yine bir Mortis öldüm ya.
Abi Mortis tek değil aslında. Challenge yapıyor bize şu an. İçinden geçtim, 3000 canı kaldı, 4000 vurdum.
Onları ben alayım.
Tamam.
Geçsem bir şey olmaz ya.
Biliyorum. Ama biz birinci olmaya oynuyoruz. Ve öldük. <laughs> Ne ara hazır veriyorsam. Arkadaşlar birkaç el daha oynayalım. Video çok uzun oldu. 13, yok 14. Abi 27 saatlik video mu atalım ne yapıyor?
Oğlum TGB şeyleri
PSG şehri, PKS şehri diye bir şey.
Burada bir tane Mr. P var. Mr. P'den var.
Olaylar yaşanıyor. İçimizden geçiyorlar. Değil mi? Arkadaşlar bu arada biz bir detay fark ettik. Biz bir detay fark ettik. Mr. P'nin çantasında Spike'ın çorabı düşüyor. Mr. P'nin çantasından Spike'ın çorabı düşüyor. Bunu fark ettik. Ama ben sizin abi biraz tek girmeye ne dersin? Aa benim hayalet modumda görevim var.
Oğlum hayalet olma gerek yok.
Hayalet modumda görevim var benim. Oha abi iki yanımda da iki tane Rosa var.
Oğlum hani oynadın?
Nani ile oynuyorum.
Bir tane daha bu çıkartıyor. Abi sen de görev yap. On görev yok. Neyse istediğin karakterlerini.
Neredeyim lan?
Ya 9. oldum ya.
Gel.
He.
Gel.
Evet. -5 yiyen ben.
Gel.
Kaplumbağa deden sen. Arkadaşlar neyse bu videoda bu olsun. Görüşürüz. Bye.